Cumhur İttifakı'nın e, İ B B adayı Murat Kurum'un İ B B çalışanların özlük hakları ile ilgili bir açıklaması oldu.
Buyurun.
E, herkes gidip şikayet ediyormuş e, maaşlarıyla ilgili İ B B çalışanlarından. Gelir gelmez iyileştirme yapacağız dedi. İ B B çalışanların maaş durumu nedir? Özlük hakları gibi bir sorun.
Ee, biz çok başarılı bir e, endüstriyel ilişkiler sürecini yaşatıyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. E, bütün sendikalarla e, nasıl daha önce yaptıysak, e, bunun içinde e, Türk İş var, Hak İş var, DİSK var. Bu kadar çeşitlilikle e, süreç yöneten ve gerçekten e, iş gücü barışını, çalışan barışı, barışını en üst seviyede tutan, geçmişten gelen bütün arızaları çözen, e, örneğin İ E T T'de olduğu gibi kadroya alınmayanları kadroya alan, e, birçok konuda e, yenilik yapmış ve insan kaynakları yönetimi konusunda e, güçlü bir e, dönemi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yaşattık. E, bizim insanlarımızın şu andaki temel sorunu, e, ekonomik anlamda temel sorunu, e, özellikle yüksek enflasyon ve fiyat artışlarının sıklıkla insanların ihtiyaçlarının e, artmasına sebep olmasıdır. Yani bugün yedi bin beş yüz liraya e, emekliye reva gören bir anlayış bizimle sakın e, insanların iş gücüyle ya da çalışanlarımızla olan aramızı bozmaya kalkmasın. E, bunu anlayamaz bile. E, onların tek anlayacağı iş poşet işi veya bu tarz işlerdir. Ekonomi deyince akıllarına o geliyor. Bizim işe, e, bizim ise şu anda e, geçimle ilgili sorun olan vatandaşlarımıza, bırakın kendi çalışanlarımızı, İstanbul'daki yoksullukla mücadelede çok yoğun e, bir çaba içerisindeyiz. E, tabii ki enflasyon artışı üzerinden yenilenmesi gereken, bakın dört beş ay önce yaptığınız bir toplu iş sözleşmesi şu anda ne yazık ki yeni ihtiyaçlar doğurmakta. Çünkü aylık enflasyonun bile gerçek anlamda artık yüzde altıları, yedileri, sekizleri bulduğu aylar yaşıyoruz. Bunların hepsi bizim gündemimizde. Ee, yani e, atılan tweet ya da bu yapılan işler e, çok önemli değil. Biz sorumluluğumuzu çok iyi biliyoruz. E, ben sanırım e, o e, arsa yıkıldı gibi bu da öyle bir e, sanal bir duyuru. E, ama biz çalışanlarımızın hak ve hukukunu koruyan, onu son derece önemseyen bir yönetimiz e, diye ifade edeyim. E, biz bütün sorunları çözeriz.
Efendim Sayın Başkan, dün de e, iletişim ekibiniz tarafından bazı görseller paylaşıldı.
Sayın Başkan.
Şimdi rakipler artık yavaş yavaş İstanbul için sahada mücadele etmeye başladı. E, orantılı bir yayın olduğunu düşünüyor musunuz? Sizin elinizde böyle veriler geldi mi? Devletin kurumları tarafından görülmediğiniz, gösterilmediğiniz, haberleştirilmediğinize dair paylaşımlar yapıldı.
E, vallahi şöyle, şöyle devletin e, bu arada DİSK yöneticisi de burada, yani onu da söyleyeyim, sendikal olarak her biriyle konuşuyoruz. Başka yöneticilerle de konuşuyoruz. Onu da ifade etmiş olayım. E, devletin e, kurumlarının tek örneğini vereyim size. Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin yirmi milyonluk şehrinin belediye başkanı.
Dönün bakalım beş yıl içerisinde T R T, T R T, diğerlerini bırakın. T R T'de Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir tek haberi var mı? İsmi bir tane bir yerde geçmiş mi? Ama benim aleyhime yayın yapıp benim aleyhime soru sordukları İstanbul'un bir kısım ilçe belediyelerinin biri en az elli tane yüz tane yayınını bulursunuz. Bakın kul hakkı yemek böyle bir şeydir. T R T'nin parası, Anadolu Ajansı'nın parası, oradaki maaşlar bu ülkenin seksen altı milyon insanının cebinden çıkan e, parayla ödeniyor ve kul hakkı yiyorlar. E, hani bizim insanımız bu tür kul hakkı yiyenleri biraz beddua eder. Ben etmiyorum. Hepsini Allah'a havale ediyorum.
Evet.